Düzce Valisi Selçuk Aslan, Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlamak amacıyla düzenlenen Cumhuriyet Motosiklet Turu'na katıldı. Valilik öncülüğünde gerçekleştirilen etkinlikte spor severler motosikletleriyle Düzce'nin caddelerinde tur attı ve coşkularını vatandaşlarla paylaştı. Vali Aslan çok sayıda motosiklet tutkununun bir araya geldiği turda motosiklet kullanımında güvenlik ekipmanlarının ve eğitimlerin önemine dikkat çekti. Bu tür etkinliklerle farkındalık oluşturmayı amaçlıyoruz diyen Vali Aslan, benzer faaliyetlerin devam edeceğini vurguladı.
Cumhuriyetimizin 101. yılını kutlamanın mutluluğu içerisindeyiz. Bugün görkemli bir geçit töreni ve etkinlik programı icra ettik. Şu anda da Düzce Motosiklet Kulübü ile ortak bir şekilde Cumhuriyet Motor Turu'nu icra edeceğiz. Türkiye'de iki tekerli vasıta kullanımında en yaygın ikinci vilayet Düzce. Bu noktada vatandaşlarımızın bu talebine de daha hem eğitimlerinin alınması, hem kayıtlı olunması, hem de ekipmanlı olarak kullanılması noktasında bir farkındalık yaratma noktasında da birçok faaliyetlerine ben de iştirak etmeye çalışıyorum. Tüm vatandaşlarımızın Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Bayramlar Düzce, bayramlar.
Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, şehre vizyon katacak görkemli projelerden birini daha hayata geçirdi. Şehrin gerdanlığı olarak adlandırılan Asar Deresi'ni daha cazibeli hale getirecek, kent çehresini değiştirme hedefi doğrultusunda hazırlanan ve Türkiye Belediyeler Birliği tarafından proje kategorisinde birinci seçilerek ödüle layık görülen Asar Deresi Rekreasyon Projesi'nin birinci etabı tamamlandı. Şehrin gerdanlığı, Asar'ın iki yakasını buluşturan ve ihtişamı ile dikkat çeken Asar Kemer Parkı'nın açılışı 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın 101. yıl dönümü kutlamaları kapsamında düzenlenen Cumhuriyet Bayramı resepsiyonunda gerçekleştirildi. İhtişamlı iki yay köprüsü ve amfi basamakları ile Düzce'nin yeni cazibe merkezi olan Asar Kemer Park görkemli bir törenle hizmete girdi.
Asar Kemer Parkı hizmete alma törenimize hoş geldiniz.
Bundan yaklaşık 5 yıl kadar önce 2019 yılında ekip arkadaşlarımla beraber Düzce bizim evimiz diyerek bir yola çıktık. Düzce'yi sadece belediyecilik hizmetleriyle değil, birçok alanda yıldızı parlayan bir şehir statüsüne yükselttik. Modern kentleşmenin tüm ilklerini şehrimizin her karışına uyguladık. Değerli kardeşlerim, bu güzel bayram gününde ise kentimizin gerdanlığı olan Asar Deresi'nin iki yakasını birleştiriyoruz. Benim ve arkadaşlarımın üzerinde titizlikle çalıştığı, her aşamasını takip ettiği Asar Deresi Rekreasyon Projemizin birinci etabını bugün sizlerin hizmetine sunuyoruz. Sevgili kardeşlerim, bu proje Türkiye Belediyeler Birliği'nden ödül alan bir projedir. Bu kalıcı bir eserdir. Yeni adı Asar Kemer Park olacak buranın. Asar Kemer Park'ta misafirlerimizi Burada ağırlayabileceğiz. Değerli kardeşlerim, biz konuşan değil, yapanlardan olmayı tercih ediyoruz. Şehrimize kattığımız her eserle, hayata geçirdiğimiz her projeyle gurur duyuyoruz. Şehrin gerdanlığının Düzce'mize hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum.
Cumhuriyetimizin 101. yılını kutlarken Cumhuriyet Bayramı resepsiyonumuzu şehrimize kazandırılan bu güzide eserin bulunduğu mekanda yapmayı bizler de uygun gördük. İki güzelliği bir arada yaşamaktan bahtiyarız. Şehrimize çok yakışan, gerçekten de ödüllü bir proje olmanın ötesinde estetik birçok unsuru içinde barındıran Asar'ın gerdanlığı Cumhuriyet resepsiyonumuza da ev sahipliği yapmakta. Düzce'mize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı yurdun dört bir yanında olduğu gibi Düzce'de de coşkuyla kutlandı. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 101. yıl dönümünde 15.000 Düzceli'nin katıldığı Fener Alayı renkli görüntülere sahne oldu. Düzce Belediyesi Mehteren takımı eşliğinde meşalelerin yakılmasıyla başlayan yürüyüş, 101 dilek balonu uçurulması ve havai fişek gösterisiyle sona erdi.
Hepimizin emaneti bu. Nesilden nesile kalacak. Koruyacağız onu yüreğimizle. Sonsuza kadar yaşayacak. Koruyacağız onu yüreğimizle. Sonsuza kadar yaşayacak. Cumhuriyet, Cumhuriyet, Türkiye 100 yaşında. Atamızın izindeyiz, yürüyoruz biz yarınlara. Cumhuriyet, Cumhuriyet, Türkiye 100 yaşında. Atamızın izindeyiz, yürüyoruz biz yarınlara.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün Düzce için 100 proje kitabında yer alan vaatlerden biri daha hayata geçti. Başkan Özlü ve Düzce Ticaret Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Erdoğan Bıyık'ın üzerinde titizlikle çalıştıkları Düzce Gümrük Müdürlüğü 17 Ekim 2024 tarihli bakanlık onayı ile resmen kuruldu. Özlü ve Bıyık müjdeli haberi ortak basın açıklaması ile kamuoyuna duyurdu.
Çok şükür bugün çok mutlu bir günü yaşıyoruz. Düzce Gümrük Müdürlüğü 17.10.2024 tarihli bakanlığımızın onayıyla kurulmuştur. Düzce için gerçekten son 20 yılın en önemli konusu Gümrük Müdürlüğü'ydü. Çünkü gelişen bir sanayi şehri olmaya başladı Düzce. Gümrük temel ihtiyaçlardan bir tanesiydi. Bunu da Sayın Bakanımızın önderliğinde 17.10.2024 tarihi itibarıyla almış olduk. Kendilerine tekrar Düzce Ticaret ve Sanayi Odası adına, tüm ihracat yapan firmalarımız adına şükranlarımı sunuyorum. Sağ olsun, var olsun.
Evet sevgili Düzceliler, son 6 aydır yaptığımız, müştereken yaptığımız çalışmalar sayesinde Düzce İl Gümrük Müdürlüğü kurulmuş bulunuyor. Düzce'nin 2 milyar dolar civarında ihracatı var ve yine Düzce'de 5 OSB var bildiğiniz gibi. Düzce bir sanayi şehri olma yolunda adım adım ilerliyor. Bunun bir gereği olarak Gümrük Müdürlüğü kurulması ihtiyacı vardı. Gümrük Müdürlüğü hukuken kurulmuş oldu. Gümrük Müdürlüğü için belediyemizin şu anda showroom olarak kullandığı D100 Karayolu kenarındaki bir binası var. Oraya tahsis ediyoruz. Ve yine bu çerçevede Düzce Taşıyıcılar Kooperatifi Başkanı Sayın Orhan Yılmaz'a da çok çok teşekkür ediyoruz. Geçici bir süre Taşıyıcılar Kooperatifi alanında Gümrük Müdürlüğü hizmet görecek. Ve yine projelerimiz arasında yer alan Düzce'ye bir tır parkı kazandırılması projemiz var. Bunun da tapu işlemlerini tamamladık. Yine küçük sanayi sitesinin arka bölgesinde kalan bir alanda hazineye ait yaklaşık 400 dönüm bir arazinin tapularını çıkardık. Buradan 50 dönümlük bir araziyi tır parkı ve Gümrük Müdürlüğü kalıcı yerleşkesi olarak ilan edeceğiz. Bu çalışmalar biliyorsunuz uzun zamandır yürütüldü. Bizden önceki arkadaşlar da bu konuda çalışmalarda bulundular. Onlara da Erdoğan Bey'le birlikte çok çok teşekkür ediyoruz. Ama bugün gerçekten Düzce'nin bir eksiği giderilmiş oldu. Bütün bu çalışmalarda gelen Ankara'dan davet ettiğimiz daire başkanları, genel müdürler ve Sayın Bakanımız Ömer Bolat'la bizzat yaptığımız görüşmeler sonucunda bu noktaya geldik. Ben Sayın Bakanımız Ömer Bolat Bey'e de bu vesileyle şükranlarımı sunuyorum. Gelen daire başkanlarımıza sunumların yapılması, onların ikna edilmesi noktasında Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız ve onun ekibine çok çok teşekkür ediyorum. Düzce'mize hayırlı olsun.
Bu arada şunu da ifade edeyim. Bizim bir projeler kitabımız var seçimlerden önce hazırladığımız. Orada da 37 nolu proje olarak Düzce Gümrük Müdürlüğü kurulması yer almış. Yine 38. proje olarak Düzce Tır Parkı ve Lojistik Merkezi kurulması yer almış. Gümrük Müdürlüğü'nü kurduk. Şu anda Tır Parkı kurulması noktasındayız. Bu şekilde de 100 projemizi adım adım tamamlıyoruz. Düzce'mize hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sayıştay Başkanlığı Düzce Üniversitesi'nin 2023 mali raporunu Sayıştay Başkanlığı'nın kendi sitesinde paylaştı. Çok dikkat çeken paylaşımın her bir içeriği dikkat çekerken üniversitenin rapor sonrasında sessizliğini koruması ise bir başka dikkat çeken konu oldu. Bu çerçevede Varan 2 olarak gündeme getireceğimiz konu ise mülkiyeti Hazine ve Maliye Bakanlığı'na ait olan ve eğitim amaçlı Düzce Üniversitesi'ne süresiz tahsis edilen taşınmazın 3. şahıslara tahsis edildiği veya işgal edildiği Düzce Üniversitesi'nin ise bunu görmezden geldiği ortaya çıktı. Taşınmazı kullanan 3. kişilerin üniversite ise herhangi bir kira ödemediği ortaya çıktı. Düzce'de geçmişte yaşadığı rahatsızlık nedeniyle çevresinin önerisiyle sirke kullanmaya başlayan Mehmet Ali Çelik, iyileşmenin ardından sirkeyi kullanmayı sürdürdü. Marketlerde satılan hazır sirkelere güvenemeyen Çelik, evinin ardiyesinde kendi ihtiyacı olan sirkeyi üretmeye başladı. Sık sık ormanlara ve dağlara gezmeye çıkan Çelik, buralardan topladığı organik, ilaçsız ve hormonsuz meyvelerden çeşitli sirkeler hazırlıyor. Mehmet Ali Çelik ayrıca pazardan aldığı turunçgiller ve Düzce'de yetiştirilen egzotik meyvelerle de faydalarını bizzat deneyimliyor. Tabiatta var olan birçok meyveden sirke yapmaya başlayan Mehmet Ali Çelik şöyle konuştu.
Yarısına kadar, özellikle yarısına kadar görmüş olduğunuz gibi meyveyi dolduruyoruz. Noktalardan bir tanesi meyveyi koyduktan sonra şu şekilde dağlardan aldığımız kaynak suyu, doğal kaynak suyunu da meyvemizin içerisine bu şekilde kabın ağzına gelecek kadar dolduruyoruz. Doğal meyvemize doğal suyumuzu, dağlardan, yaylalardan aldığımız suyumuzu koyuyoruz. Doğal suyun en büyük özelliği içindeki mineralleri tamamen doğal olması hasebiyle, meyvenin de doğallığıyla koyacağımız sirke bakterisi içerisinde çok verimli bir şekilde işleyerek çok sağlıklı bir gıdayı ortaya çıkarmasıdır. Meyvemizi tabii şunu şu ağza kadar dolduracağız. Çıkarttıktan sonra geçmişte bizim maya olarak kullandığımız sirkemiz var. Görmüş olduğunuz gibi. Onu da bu şekilde elmamızın üzerine veya meyvemizin üzerine koyuyoruz. Kaya tuzu diye bildiğimiz doğal tuzumuzu çekilmiş veya çekilmemiş oluyor. Bizim çekilmiş elimizde var. Ondan buradaki kuracağımız sirkenin miktarına göre bir avuç kadar içerisine koyarak karışımımızı sağlayıp sirke mayasını ve suyla birlikte meyvemizi karıştırarak Bu şekilde sirke oluşumu için koyuyoruz. Şimdi kurmuş olduğumuz sirkelerimizi sabah akşam üzerine tülbent kapatarak bir şekilde bekletme aşamasına alıyoruz. Ama o arada sabah akşam böyle bir küreğimizle bunları şu şekilde karıştırarak meyvenin alta inmesini ve sürekli havalanmasını sağlayacağız. Bu karışımı yapmakla oksijenle meyvenin ve sirke mayasının buluşmasını ki şu şekilde köpürerek bakın sirkeleşmenin aşamasıdır bu. Sirkeleşme aşamasını tamamlaması için yaklaşık 30 gün süre boyunca sabah akşam karıştırma aşamasına devam ediyoruz. Geçmişte yaşadığımız bir rahatsızlık neticesinde biz sirkeyle tanıştık. Sirkenin vücuttaki temizliği, sirkenin karaciğer etkisi, mide etkisi, dolaşım sisteminde etkilerini çok iyi anladıktan sonra kendimiz sirke yapmaya başladık. Tabiattaki birçok meyveden sirke yapmaya başladık. Ve özellikle daha sonrasında pandemi sürecinde başlamasıyla sirkenin değerini çok daha iyi anladık. Sirke tamamen insan vücuduna sağlıklı bir bakteri olmakla birlikte faydalarını saymakla bitiremeyiz. Özellikle bölgemizde, Karadeniz bölgesinde, ülkenin birçok kesiminde birçok meyveden sirke yapılabilir. Sirke yapmak için herkes böyle bir yola başvurabilir. Ve sirke yapmanın da şöyle bir tarafı var. Sofranızda sirkeyi kullanabiliyorsunuz. Bulaşık makinenizde kullanabiliyorsunuz. Temizlikte kullanabiliyorsunuz. Kısacası sirke hayatımızın her aşamasında kullanılması gereken güzel bir materyal olarak bizim de hayatımıza girdi. Özellikle elma sirkesine başladığımız serüvende birçok rahatsızlığı, annemde de Alzheimer rahatsızlığı var. Özellikle orada yaban mersinli bir sirkesinin anneme çok faydalı olduğunu gördük. Farklı sirkeleri üreterek kiraz sirkesi, vücudunda şişlikler, herhangi bir sıkıntı olduğunda onu tüketerek onun da faydasını gördük. Kısacası birçok meyvenin sirkeleşme yönünde vücutta faydalarını tek tek deneyerek bizler gördüğümüz için farklı sirkeler yapma eğilimine girdik. Takribi bende şu ana kadar 12 çeşit sirke var. Tabii bunun sayısını çok arttırabiliriz ama bizim en büyük yaptığımız özellik, sirkede özellik şu, doğal meyveye ulaşmak. Yani ilaçsız, tabii herhangi bir yerde ovada bulunmayan dağlarda bizlerin ulaşacağı iyi bir meyveyi bulursak, doğal meyve bulursak onun üzerinden sirke yapmaya çalışıyoruz. Bunu çok araştırdım. Özellikle mor renkli meyvelerin vücutta bağışıklık sistemini çok güçlü şekilde desteklediği, hücre yapılanmasının yenilenmesinde çok etkili şekilde etken madde olduğunu gördükten sonra aronya, yaban mersini, böğürtlen ve benzeri birçok doğada tabi bulunan ve Düzce'mize yetiştirilen meyvelerden de sirke yaparak bunları kullanarak da faydasını bizzat kendimiz yaşamış bulunmaktayız. Takribi bir sirke 3 aylık süre içerisinde oluşturulup yıllara nair bir şey, yıllara dayanarak 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl, 5 yıl şeklinde gidebilir. Ama 3,5-4 ay sonrasında sirke yavaş yavaş tüketilebilir. 1 yıl olduğunda da sirke tam oturmuş bir hale gelir.
Yangın Beyköy beldesinde bulunan orman ürünleri fabrikasında meydana geldi. Alınan bilgilere göre fabrikanın baca kısmı bir anda yanmaya başladı. Yangını gören işçiler durumu hemen itfaiye ekiplerine haber verdi. Olay yerine gelen Düzce ve Beyköy Belediyesi itfaiye ekipleri merdivenli araç ile yangına müdahale ederek kontrol altına alıp söndürdü. Yangın nedeniyle yoğun duman oluştu. Duman ekipler tarafından tahliye edilirken yangın nedeniyle fabrikada herhangi bir yaralanma veya can kaybının olmadığı öğrenildi. Dereli Tütüncü Mahalle Mezarlığı duvarına eline aldığı sprey boya ile boyayan bir genç kız, kamu malına zarar verme anlarını kaydederek sosyal medya hesabından paylaştı. Olay çevredeki vatandaşların dikkatini çekerken sosyal medyada hızla yayıldı. Görüntülerin ardından emniyet ekipleri olayla ilgili olarak geniş çaplı soruşturma başlattı. Adnan Menderes Caddesi'nde bulunan bir alkollü eğlence mekanı önünde 24 Ekim tarihinde meydana gelen olayda YF idaresindeki 54 TK 633 plakalı otomobil kavgadan kaçmak isterken çelme takılarak yere düşürülen 21 yaşındaki Hilmi Turan Çiçek'in üstünden geçerken yola inen yabancı uyruklu AR'yi de metrelerce savurdu. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahale sonrasında Çiçek hastaneye kaldırıldı. Hastanede tedavi gören Çiçek 4 gün sonra yaşam savaşını kaybetti. Hastane işlemleri sonrasında ailesine teslim edilen Çiçek'in cenazesi dün ikindi namazına mütakip Serdivan ilçe Yazlık Karaboğaz Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Serdivan Merkez Mezarlığı'nda toprağa verildi. Adnan Menderes Caddesi'nde bulunan bir alkollü eğlence mekanı önünde 24 Ekim tarihinde meydana gelen olayda YF idaresindeki 54 TK 633 plakalı otomobil kavgadan kaçmak isterken çelme takılarak yere düşürülen 21 yaşındaki Hilmi Turan Çiçek'in üstünden geçerken yola inen yabancı uyruklu AR'yi de metrelerce savurdu. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahale sonrasında Çiçek hastaneye kaldırıldı. Hastanede tedavi gören Çiçek 4 gün sonra yaşam savaşını kaybetti. Hastane işlemleri sonrasında ailesine teslim edilen Çiçek'in cenazesi dün ikindi namazına mütakip Serdivan ilçe Yazlık Karaboğaz Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Serdivan Merkez Mezarlığı'nda toprağa verildi. Bir gencin ölümüne sebep olan olay anı ise saniye saniye güvenlik kamerasına yansıdı. Görüntülerde Hilmi Turhan Çiçek'in üzerine koşan kalabalık gruptan kaçması, gruptan birinin Çiçeğe çelme takarak yola düşürmesi, refüjde bekleyen AR'nin yardım için geldiği esnada YF kontrolündeki otomobilin çarpması yer aldı. Konuya ilişkin başlatılan çalışmada şüpheli TK, RK ve AÖ polis ekiplerince gözaltına alındı. Şüpheliler emniyetteki işlemleri sonrasında adliyeye sevk edildi.
Orada satmaya devam mı ediyorsunuz ya? Bir şey söyleyecek misin? Bir şey söyleyecek misin?
Kaza Anadolu Otoyolu Arifiye ilçesi mevkinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İstanbul istikametinde ilerlemekte olan ve yağışın da etkisiyle kayganlaşan yolda sürücüsünün kontrolünden çıkan 33 ANF 741 Dorsa plakalı tır makasladı. Makaslayan tıra ise yolcu otobüsü çarptı. Herhangi bir yaralananın olmadığı kaza yerine jandarma ve karayolları ekipleri yönlendirildi. Uzun bir süre trafiğe kapanan İstanbul istikameti ekiplerce yapılan çalışma neticesinde tırın yoldan emniyet şeridine kaldırılması ile birlikte açıldı. Çift şeritten trafik sağlanırken oluşan uzun araç kuyrukları ise drone ile havadan da görüntülendi. Kaza ile ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Yangın Karaköy Mahallesi girişinde bulunan bir tarlada meydana geldi. Edinilen bilgiye göre henüz bilinmeyen bir nedenle tarlanın kuru otlarında yangın çıktı. Çıkan anız yangını rüzgarın etkisiyle büyüdü. Yangının sirayet ettiği ahşap yapı alevlere teslim oldu. Durum 112 acil çağrı merkezine bildirildi. İhbar üzerine bölgeye itfaiye ekipleri sevk edildi. Ahşap yapının içerisinde bulunan tarım aletleri yangın nedeniyle küle döndü. Ekipler tarafından yangın kontrol altına alınarak söndürüldü. Kaza Yedigöller Milli Parkı yolu üzeri Ayıkaya mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre şehir merkezi istikametinde seyreden RK yönetimindeki 02 KL 710 plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesiyle kontrolden çıktı. Kontrolden çıkarak ağaçlık alana uçan otomobil ağaçlara çarparak durabildi. Kazada otomobilde yolcu konumunda bulunan iki kişi yaralanırken iki kişi ise kazadan şans eseri yara almadan kurtuldu. Durum 112 acil çağrı merkezine bildirildi. İhbar üzerine bölgeye sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından yaralılar ilk müdahalelerin ardından hastaneye kaldırıldı. Vinç yardımıyla ormanlık alana uçan otomobil bulunduğu yerden çıkarıldı. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.